Merhaba arkadaşlar. Bugün Jurassic World modunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir sussanız da giriş yapsam yani. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi. Bu sefer ada gezisi bitti sayabiliriz bence. Gidelim tekrar şeye. Ana caddeye, orada bazı yerleri göstereceğim size, işte DNA falan topluyoruz ya dinozor yapmak için. Yavaş yavaş oraları gösterip ondan sonra adada inşaat falan yapacağız. Yani biz yapmayacağız aslında, bir tuşa basacağız. Ondan sonra oradaki şey oluşacak. Tuşa bastığımızda da kafes olacak ya, işte şey yapacağız. Dinozorları yaptığımızda oraya koyacağız. Kanala abone olup like atmayı unutmayın tekrardan. Mesela burası da bir inşaat alanı yani. Şurayı şey yapıyor. Sonra bakacağız oraları falan. Dinozor. Buradan konuşa basıyorsunuz arkadaşlar. Innovation Mosasaurus'a gidelim. Sizi Mosasaurus'a hiç götürmedim. En son saklayalım diyordum. Burası da işte ana caddeye bağlanıyor. Gelirken hatta buradan geçmiştik. Mosasaurus şey yazıyordu. Akvaryum öyle bir şey. Evet, böyle ısırıyor. Burada izleme yerleri var. Bir öncekinde net izletemedim. O yüzden tekrar bir izletmek istiyorum size. Galiba oyunda gecikme hatası oldu. Hadi ama.
Evet. Böyle. Bir de buranın altı da var. Orayı göstermek istiyorum size. Nerede bir bulayım. Evet, hemen buldum. Burası. Basıyoruz. Suyun altından gösteriyor burayı. Camları kırabiliyoruz. Yani kırmak istemeyiz. İçerisi su dolar. Böyle. Mosasaurus günü de bırakalım artık. Görevlere başlayalım. Bu arada arkadaşlar bazı kişiler nasıl indirdin diye sormuş yorumlarda. Nasıl desem şimdi. 45 abonede soru cevap yapacağım. Yani 45 abone olalım. Öyle bir tane soru cevap videosu gelecek. Bu arada yorumlarınızı okuyorum. Herkesin yorumlarını arkadaşlarım. Bir de tanımadığım kişiler. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Burada da bir tane var. Hemen bunu da alalım. Dinozor yaparken gerekiyor bunlar. Buradan bir şey olmuş muydu?